Kavga ettim kaderle, yumruklarım kanlı. Hasar aldım gönülden, gözlerim isyanlı. Ömür kısa bir hikaye, uykusuz geçen yıllar. Geceyle dost oldum, sabaha küstü rüyalar. Aşkın acısı var ya, tarif edilemez. Ne kelimeler yeter, ne dualar yetmez. İçimde yankı boş sokaklar kadar ıssız. Geri gelmek istesem de yollar artık imkansız. Yollar artık imkansız. Kavga var içimde, yara çok derinde. Ömür tüketiyorum sensiz her gecemde. Aşkın acısı tarifsiz, yüreğim paramparça. Dönmek istesem de yok artık o şansa. Uykusuz geceler dostum, dermanı yokmuş. Yıkılmış şehirler gibi içimde her dokunuş. Hasarı alıp susmuşum, anlatamam kimseye. Ağlayan bir çocuk var hala içimde gizlice. Ömür yol diken dolu, yalın ayak yürürüm. Aşk dediğin şey bir uçurum, göz göre göre düşerim. Geri gelmek mi, yok, imkansızın ötesi. Unuttum adını, unuttum kendi sesini. Var içimde, yara çok derinde. Ömür tüketiyorum sensiz her gecemde. Aşkın acısı tarifsiz, yüreğim paramparça. Dönmek istesem de yok artık o şansa.